Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Çılgın Tavşanlar kanalından ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Role R P yaptık. Ee, bir babanın ve kızın hikayesini yaptık. Umarım beğenirsiniz. Ee, ya, bugün yanımda İrem var. İrem tekrardan biliyorlar, arkadaşlarımız zaten seni biliyorlar ama tekrar kendini tanıt. Uzun zamandır seninle ilgili video gelmiyordu sonuçta.
Ben de İrem. Evet. Uzun zamandır gelmeyen İrem.
<laughs> Özür dilerim seni çağır.
Videolardan haberi olmayan İrem.
Özür dilerim seni çağırmadığım için. Neyse, isterseniz videomuza başlayalım.
Özür. Başlayalım.
Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam, şimdi başlayabiliriz. <laughs> Kızım.
Aa, efendim baba ya.
Kızım ben işe gidiyorum.
Tamam baba, ben uyuyacağım.
Tamam, iyi geceler.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Bye.
Ya bu işten de nefret ediyorum. Çok yoruluyorum. Hava niye karlı? Küresel ısınma yüzünden olmalı. Lan bayağı soğuk ama yazın ortasında soğuk olmaz. Ah, şurada bir dinleneyim en iyisi. Ah, anam dinlenmem lazım. Ah, dinlenmem lazım.
Ay okula gideyim hemen. Geç kaldım. Ay hemen gideyim, geç kaldım ya. Ay bu köpek ne tatlıymış. Neyse gideyim hemen, geç kaldım. Ay hemen gideyim ya. Geç kaldım okula, kesin hoca yine kızacak. Hemen gideyim, koş koş koş. Babam da kızmış inşallah, amin. Gireyim, gir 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 gir. Ay hemen gideyim. Aa kimse yok. Ay ben çok geç gel, çok erken gelmişim, ne diyorum ben. Şöyle çantamı koyayım da. Tamam. Kantine gideyim bari. Ay hemen gideyim. Aa kantinci abi ne yapıyorsun burada? İyiyim yavrum, öyle işte hayvanlara bakıyoruz. He tamam, şey ders zili ne zaman çalacak? Çalacak yani. E zaten çaldı ki, hadi sen sınıfa git. Ne? Tamam hemen gidiyorum, bay bay. Bay bay.
Ay kızım. Kızım nerede acaba?
Ya babam niye gelmedi hala ya? Müdüre mi söylesem acaba? Babam nerede? Benim babam.
Heh, kızım.
Ha, babam değil. Baba seni çok özledim.
Ben de seni, sana bir hediyem var. İstersen vereyim.
Ver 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 ver.
Al bakalım.
Ne verdin baba? Ana ayıcık ya babacığım, çok teşekkür ederim. Bu çok güzel.
Gel bakalım, hava soğuk. Gel hemen koşa koşa gitmeliyiz.
Tamam baba.
Koşa koşa. Uykun geldi mi bakayım?
Evet hem de çok geldi çok.
Seninle ilgilenemiyorum. Üzgünüm ama.
Sorun değil babacığım ya. Yeter ki yanında ol sen benim.
<laughs> Üşüdün mü?
Evet. Ha, baba ben birazdan uyuyacağım hadi ya. Tüh geldik.
Geldik kızım, geldik.
Baba ben üstümü değiştireyim. Sen gelme tamam mı? Ben burada üstümü değiştireceğim çünkü.
Bari ben de değiştireyim. <laughs> Nerede değiştirsem? Merdivenlerin altı en uygun yer. Aha.
Ay gideyim daha bir piyano çalayım. Çok özledim piyano çalmayı.
Ah, aman.
Hmm.
Bayağı bir uyumuşum. Saat kaç? Televizyonu açıp iki dakika bakayım. Anam. on iki mi? Geç kaldım. Kızım sen ne yapıyorsun burada?
Piyano çalıyorum baba bak ne çok güzel çalıyorum baksana.
Aa, evet. Ben hemen kahvaltı yapıp gideceğim.
Baba bana da yapar mısın? Ben de çok acıktım.
Bekle kızım hemen. Hemen sana bir şey vereyim hemen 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 hemen. Nerede nerede nerede? Cebim, hep cebimde koyuyorum. Neyse çabuk çabuk onu iç. Ah,
Teşekkürler baba.
bir şey değil. Hemen üstümü değiş.
Baba bir şey diyeceğim.
Evet çabuk.
Bugün bize öğretmen dedi ki bugün okula e, bugün okul yokmuş. Öğretmen hastalanmış, bir haftalığına okula gitmeyecekmişiz.
Tamam tamam. Hemen üstümü değiştirmeliyim.
İyi tamam baba ya. Çok acele ediyorum. Sen de biraz sabırlı ol yani. Birazcık şey o böyle. Böyle aksiyoncu al. Aksiyon aksiyon macera macera. Hızlı süren bitiyor baba. on yedi, sekiz, on beş.
Acele et. Acele et. Acele et. Acele et Burak, acele et. Kızım sen de uyumaya.
Hadi bye.
Ana acele acele koş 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 koş. Ana yetişebileceğim mi? Saat kaç? Saat kaç bakmalıyım. Abu saat çok fazla. Koş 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 koş. Koş.
Bana ne? Ay ya öğretmen de yine ödev vermiş. Of ben birkaç soruyu anlamadım. Bunları yana koyayım. Hah, yaptıklarımı da buraya koyayım. Yapamadıklarımı babamla, yaptıklarımı da babam kontrol etsin. Ben şimdi uyuyayım çünkü benim çok uykum geldi ya. Azıcık film izleyeyim. İz yok izlemeyeceğim. Uyuyacağım uyuyacağım. Direkt anında uyuyayım, çok uykum var. Hadi bye.
on yedi yıl sonra koronavirüs konar diyemedim arkadaşlar, özür dilerim. Koronavirüsün bittiği yıllar.
Baba. Baba. Ya baba uyansana. Dur kalbine bakayım. Baba kalbin atmıyor. <gasps> Hemen doktoru aramalıyım. Dırı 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 dırı.
Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve umarım bizi seviyorsunuzdur. Bizi bin abone yapın. Sonra da umarım yükseliriz. Ee, size söz verdiğimiz gibi on bin abonede yüzümüzü göstereceğiz. O zamana kadar zaten yaşımız bayağı büyüyecektir. Değil mi Kuzi?
Evet tabii ki de yiyecek oğlum.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.